Evet, bize doğru gel istersen. Evet, Nişantaşı'ndayız. Sabriye Yetiş Gelinlik'teyiz.
Instagram'dan takiplerinizi bekliyoruz. <laughs>
Evet, Nişantaşı'ndayız. Sabriye Hanım'ın yerindeyiz. Gelinlikler burada kendisi üretim yapıyor hem satıyor. Sabriye Hanım, önce tanıyalım. Ondan sonra gelinliklerle ilgili bize bir şeyler söylemek istersiniz.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz öncelikle. Biz de kendi üretimimizi yapıyoruz. Modellerimiz bize özel. Biz kendi üretimimiz üzerine çalışıyoruz. Ya memnunuz, çok seviyoruz işimizi. Yıllardır bu işin içindeyiz. Severek üretiyoruz. Gelinlerimizi hazır bekliyoruz yani. <laughs>
Evet Sabriye Hanım, gelinlikleri ne kadar sürede üretiyorsunuz?
Yani ortalama prova süreleriyle birlikte bir ayı buluyor. Yani prova yapılıp teslim etmemiz bir ayda teslim ediyoruz. Daha erken süresi olanları da 15 günde de teslim edebiliyoruz. O tamamen kişinin provaya gelmesi süresi ve üstündeki istediği işlemesi, boncuğu işlemesiyle alakalı bir şey. Ama en kısa sürede de acelesi olanlara da 15 günde de teslim edebiliyoruz.
Evet, fiyatlar nasıl? En düşükten en yükseğe kadar. Almak isteyenler olursa fiyatları da bilsinler.
15 30'dan başlayan fiyatlarımız var sade gelinliklerde. Tabii bu kişiye özel değişiyor. Yani 100 bin liraya kadar çıkan gelinliklerimiz var ama tamamen işlemesi, üstündeki kumaşı, taşı, nakışıyla alakalı bir şey. Ama ortalama yani 40 bin liraya, 50 bin liraya güzel bir gelinlik verebiliyoruz müşterilerimize. Kişiye özel hazırlayabiliyoruz yani.
Evet, herkesi Nişantaşı'nda Sabriye Hanım'ın gelinlik yerine bekliyoruz. Mutlaka buraya gelsinler.
Gelecekler.
Evet, bekarlar size sesleniyorum.
<laughs> Evet. <laughs> Bekleriz herkesi. Güzel bir şekilde ağırlarız. Yani bizim istediğimiz gelinlerin mutlu olması, buradan mutlu bir şekilde çıkmaları. Çok şükür bu zamana kadar hiçbir kötü şey almadık. Hep böyle devam etti ve çok güzel de ağırlıyoruz gelinlerimizi. Bekleriz herkesi.
Evet,
<laughs> Denemek için bekleriz.
Evet, adresinizi tam bile söyleyin.
Sabriye Yetiş Wedding House, Nişantaşı'nda yerimiz. Bekleriz.
Bekleriz.
Instagram'dan takip.
<laughs>